Yanlış yapan kişinin bundan avantajlı çıktığını zannetmesi samimiyet ölçümüdür. Yani bu bir oyundur. Oyuna gelip gelmeyeceği burada bakılır. Allah katında bir beklemek diye bir durum yoktur. Yani beklemek, acele etmek gibi bir durum yoktur. Onun andında her şey aynı anda olduğu için zaten siz bir hata yaptığınızda onun bedelini de aynı anda ödüyorsunuz. Sadece siz o A noktasından B noktasına gitmeye zaman diyorsunuz. Ceza karşılık demektir. Bu davranışın karşılığı nedir? Ceza acı çektirme odaklı değil, ceza karşılık demektir. Bu yüzden Allah cezanı hayırla versin dendiğinde burada bir beddua yoktur. Burada Allah karşılığını sana hayırla versin demektir. Aslında ceza sistemini, yani size bir ceza veriliyorsa bu bile hayırdır. Siz eğer bir ceza vermeniz gerekiyorsa bu da hayırdır. Bu da ödüle dönüşmektedir. Merhabalar, Esselamu Aleyküm. Tekrardan hoş geldiniz. Yine bir söz postuyla sizlerle birlikte olacağız. 4 Ocak'ta paylaştığımız bir söz. İnsanın insana verdiği tüm cezalar ödüle dönüşür. Böyle ilk insan duyduğunda bir tepki yaşıyor, yani ne demek oluyor bu? O zaman ceza vermeyelim mi? O zaman ceza vermenin anlamı ne şeklinde. Tabii ki bu sözü kavramak, algılamak, bunu bu şekilde aktarmak oldukça zaman aldı ve oldukça tecrübe gerektiren, çok fazla şahit olmak gerektiren bir durum. Biraz size izah etmeye çalışacağım. İnşallah doğru aktaracağım, doğru aktarmaya çalışacağım. Şimdi Allahü Teala'nın insan üzerine kurduğu bir adalet sistemi var. Ve bu tüm kainatta geçerli olan, herkes için genel geçer olan bir sistemden bahsediyorum. Bunu şöyle düşünün. Aklımıza indirgemek için örnek veriyorum. Bir aile düşünün. Bu aile babası bu aile içerisine bir sistem kuruyor, bir program kuruyor, bir adalet sistemi kuruyor ve oradaki bütün çocuklar için geçerlidir bu. Yani bu çocuğa başka, bu çocuğa başka, bu çocuğa başka değildir. Tüm çocuklar için geçerlidir. Bu evin içerisinde yaşanan her şey için geçerlidir. Aynen Allahü Teala'nın kurduğu sistem buna benziyor. Yani hiçbirimiz birimizden farklı bir şekilde sisteme dahil olmuş değiliz. Sadece bilinç seviyeleri farklı. Yani birinci bilinç seviyesindeki insanlar oradaki adalet sistemine, ikinci seviyedeki oradaki adalet sistemine, üçüncü seviyedeki oradaki adalet sistemine maruz kalarak adalet sağlanmaktadır. Fakat hiçbir sistemde, hiçbir bilinçte de adaletsizlik yoktur. Peki ne farkı var diyeceksiniz. Yani madem ki adaletsizlik yok, neden birbirinden farklı? Birinci seviyedeki bu sisteme maruz kalan, yani bu sistemle muhatap olan insan tipleri bunun adaletsizlik olduğunu savundukları için farklıdır. İkinci seviyede de bunda adaleti bekledikleri için farklıdır. Üçüncü seviyedekiler ise adaleti an be an gördükleri ve emin oldukları için farklıdır. Yoksa sistem yine aynıdır arkadaşlar.
İnsanın insana verdiği tüm cezalar ödüle dönüşür. Şimdi Allahü Teala'nın kurduğu sisteme göre Allah'tan başka hiç kimse kişiye bir bedel ödetemiyor. Yani aslında bizler bir bedel ödetme yetkimiz var. Bir arkadaşımıza, eşimize, talebemize. Fakat biz bu bedeli ödettiğimizde istesek dahi ona bir zarar veremiyoruz. Ve bugüne kadar bizler her zaman ceza vermeyi kötü bir şey zannettik. Yani bir insana ceza veriyorsak onun hatasının karşısında ona kötü bir şey yaptığımızı düşündük. Mesela şöyle düşünün, bizler bir insan bir hata yaptığında ona bir ceza vererek onu yaptığı şeyin acısını çektirtmek gibi düşünürüz. Mesela o diyelim ki hırsızlık yaptı. Biz onun karşılığında onu hapse atarak onun acı çekmesini sağladığımızı zannederiz. Bu birinci seviye bilincidir. Kesinlikle aslında hedef onun acı çekmesi değildir. Hedef onun terbiye olmasıdır. Ve hiçbir insanın insana verdiği ceza aslında acı çektirici boyutta değildir. Yani aslında bizim, tekrar söylüyorum, bilincimizde acı çektirici bir şeymiş gibi görünür. Hapise atılmak acı çektirici bir şeymiş gibi görünür. Veya işte elinden bir şeyi almak, onu mahrum bırakmak, onu bulunduğu yerden sürmek, bunlar acı çektirici olaylar gibi görünür. Fakat yani işin sonunda, durumun sonuna baktığımızda bunlar ödül olduğunu fark edersiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim ki birisi hırsızlık yaptı. Bu hırsızlık yapan kişi daha kazançlı, parasını çaldıran kişi daha mazlum. Bu birinci seviye. Aslında hakikatte şu şöyledir. Parasını çaldıran kişi burada daha avantajlıdır. Çünkü burada ondan bir şey gitmiştir. Yani demek ki bunun yerine çok daha iyisi gelmesi gerekiyor. Şart. Daha iyisi gelecektir. Kişi isterse isyan eder, isterse işte aynısını o da yapar, isterse küfür eder, hakaret eder, kendini kaybeder. İsterse de bu durum karşısında çok vakur kalıp daha iyisinin geleceğine emin olur. Ama sonuçta yine de olduğu durumdan daha iyi bir duruma gelecektir. Diyelim ki bu hırsızlığı yapan kişi, daha kazançlı görünen kişi, bu aslında gerçek zulümde olan budur. Sistem gereği ilk başta kazançlı zanneder kendisini, fakat bir müddet sonra o paranın ya bir hastane parası ya bir kaza parası ya da bir gecelik bir para olduğunu fark eder ya da ondan da çalınır. Hiç kimse çaldığı parayla zengin olamaz. Maddi olarak zengin olduğunu zannetse bile sağlığından kaybeder, ruh sağlığından kaybeder, ailesinden kaybeder, bir şekilde oradan fakirleşir. Bu manada sistem sizin gözünüzde kısa vadede aslında adaletsiz görünür. Fakat uzun vadede sistem en adaletli sistemdir. Peki neden bizim gözümüzde kısa vadede Allah'ın sisteminde bir uzun vadede? Çünkü zaman kavramı Allahü Teala'da olmadığı için Allahü Teala kişiyi ilk önce bu durumdan avantajlı çıkacağını zannetmesini sağlar. Bu da aslında samimiyet ölçümü denir. Buna samimiyet ölçümü denir. Yani diyelim ki yanlış yapan kişinin bundan avantajlı çıktığını zannetmesi samimiyet ölçümüdür. Yani bu bir oyundur. Oyuna gelip gelmeyeceği burada bakılır. Allah katında bir beklemek diye bir durum yoktur. Yani beklemek, acele etmek gibi bir durum yoktur. Onun andında her şey aynı anda olduğu için zaten siz bir hata yaptığınızda onun bedelini de aynı anda ödüyorsunuz. Sadece siz o A noktasından B noktasına gitmeye zaman diyorsunuz. Yani aslında bu an be an oluyor, gerçekleşiyor. İnsanın insana verdiği tüm cezalar ödüle dönüşür. İnsan, insanın aslında beşeriyet boyutundan aynısıdır. Bu manada ondan bir üstünlüğü olmadığı için ona bir ceza verme yetkisi Allah insandan almıştır arkadaşlar. Yani bir ceza verilecekse aslında gerçekten acı odaklı bir ceza verilecekse bunu Allah verir ki genelde vermez. Yani bugüne kadar ben görmedim. Belki verdiği bir an vardır ve ben şahit olmamışımdır. İnsanın insana verdiği tüm cezalar nasıl ödüle dönüşüyor? Sizi hapse atan bir insan size acı çektirmiş gibi görünse de sizin terbiyenize şahit olur. Sizin malınızdan eksilten, sizi birinden ayıran, sizi bir yerden süren bir insan sizi çok daha iyi bir boyuta getirir. Yani çocuğunuza diyelim ki bir ceza vereceksiniz. Nedir o ceza? İşte telefonunu elinden alırsınız. Aslında bu bir ona acı çektirici bir durum gibi görünür. Fakat aslında bu ona bir ödüldür. Bunu çok sonra fark eder. Veya mesela yurda yollarsınız. Yurtta kal sen hani artık düzenini tutturamıyorsun. Aslında bu ona ceza gibi görünür. Fakat aslında bu bir ödüldür. İnsanın insana ceza verme yetkisi, acı çektirerek ceza verme yetkisi insandan alınmıştır. Bu yüzden aslında işte cezalı eğitim olmaz, cezayla çocuk eğitilmez tarzında bir yeni bir furya dolanıyor. Fakat cezanın ne olduğunu bilmedikleri için. Ceza acı çektirmek veya onu korkutmak, dövmek demek değildir. Ceza onu ya mahrum bırakmak ya da onun sistemini tamamen değiştirip istemediği ama zor zannettiği, onun için daha faydalı bir sisteme onu sokmaktır arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. Bir müdürün cezası onu bir eleman olarak çalıştırmaktır. Ve bu durumda aslında kişi yeniden çıraklığa düştüğü için yeni bir başarı yolculuğuna başlamış demektir. Fakat tekrar söylüyorum, insan acele ettiği için, sonunu hemen görmek istediği için ve kendi sonunu kendisi belirlemeye çalıştığı için burada acı çeker. Allahü Teala sisteme insanın insana koyduğu cezalarda acı koymamıştır. Fakat kişi buraya acıyı yerleştirerek sistem içerisinde kendine boşluklar oluşturur. Fakat bunlara boşluk değil, bunlara bilinçsizlik denir.
Bu manada sizler eğer cezayı doğru algılarsanız cezadan korkmazsınız. Hatta Arapçada Cezak Allahu hayran diye bir dua var ve genelde Türk hacılar Arabistan'a geldiğinde bu duayı duyduğunda işte Allah cezanı versin mi dedi bana diye soruyor. Evet, aslında Allah cezanı hayırla versin demektir bu kelime. Çünkü ceza, tekrar söylüyorum, karşılık demektir. Ceza karşılık demektir. Bu davranışın karşılığı nedir? Ceza acı çektirme odaklı değil, ceza karşılık demektir. Bu yüzden Allah cezanı hayırla versin dendiğinde burada bir beddua yoktur. Burada Allah karşılığını sana hayırla versin demektir. Bu yüzden aslında ceza sistemini, yani size bir ceza veriliyorsa bu bile hayırdır. Siz eğer bir ceza vermeniz gerekiyorsa bu da hayırdır. Bu da ödüle dönüşmektedir. Bu da Allahu Teala'nın muhteşem bir lütfudur. Yaptığımız iyilikler zaten iyilik oluyor. Ama kötü niyetle yapsak bile bir ceza verdiğimizde o kişiye yine iyilik oluyor. Bu yüzden kimsenin hakkını yemek, kimseye kötülük yapmak, kimseye acı çektirmek insana verilmiş bir yetenek değil, onun elinden alınmış bir özelliktir. Burada işte güvende yaşamak ancak bunu iman ederek, bunu anlayarak gerçekten mümkün olur. Rabbim inşallah cezalarımızı hayırla versin. Bunu da, bu duayı da söylerken kalben bunun bir karşılığı demek olduğunu bilin. Çünkü karşılığı olmayan hiçbir şey yoktur. Allah'a emanet olun. Bir dahaki sözde görüşmek üzere.